Bugün e, son günüm. Biraz sonra otelden çıkış yapmam lazım. Saat on birde çıkman lazım abi dediler. Müşteriler geldi. Odayı temizlememiz lazım dediler. Tamam, sıkıntı yok dedik. Son kez şu sahile bir ineyim. Güneş yeni doğmak üzere. Saat sekiz bu arada. Çok güzel bir manzara ya. Evet, bu manzarayı bırakıp gideceğiz. İnşallah en kısa zamanda yine geleceğiz sabah. Deniz bugün baya baya bir sakin. Birkaç gün önce, öncesine nazaran. İleride herhalde belli oluyor biraz. Sahil güvenlik. Güneş de doğmak üzere. Daha kendini göstermedi. Şöyle dalgalara yakalanmayalım geçen seferki gibi. Bir tatilin daha sonuna geldik. Şimdi gitme vakti. Odadan çıkmam lazım. Yarım saatim kaldı. Şöyle son kez bir deniz manzarası çekeyim dedim otelden. Ve şu anda durum bu. Hava durumu biraz olumsuz. Otelin konumu çok güzel. Tabii ön tarafında yer bulabilirseniz, arka tarafında hiç manzara yok. Ama ön tarafı böyle deniz manzaralı, yol kenarı. Ben çok memnunum. Gelmek isteyen olursa tavsiye ederim. Hadi bay bay Alanya. Arkadaşlar şimdi <laughs> komşuya denk geldim. Bizim komşuların hepsi yabancı. Rus. İngilizce konuşuyor, Rusça konuşuyoruz. Almanca biraz çatpat, Türkçe çatpat. Bir şekilde anlaştık. <laughs> İşte durumlar böyle burada. Komşular artık hepsi yabancı.
Alanya'nın çok meşhur çorbacısı. yirmi dört saat açık. Ömür, Ömür Paça çorba diye geçiyor herhalde. yirmi dört saat açık. Alanya'dayım. Son zaman vakitlerimi geçiriyorum şu anda. Yine abimin yanına geldim. Hava yağışlı. Belli oluyor. Evet, son keyif çayımı içeceğim burada. Ondan sonra biraz sonra yola çıkacağım. Yol boyu portakal ağacı ekmişler. Ama hiç ilgilenen yok herhalde. Hep böyle dökülüyor. Bugün akşam da çok hava rüzgar var, havada rüzgar vardı. Yerlere dökülmüş, yerlere portakal.